Evet, yeni bir balık videosuyla daha karşı karşıyayız.
Üç tane tuttum sana.
Bugün misafirlerimiz var. Şu küçük oğlan bir balık yakalamış.
Sal dedim. Diyorum ki salma verelim.
Ayaz.
Çıkar, yakaladığın balığı göster bakayım.
Getir, getir bana.
Kendi boyu kadar balık yakalamış. Şimdi onun balığına bir bakalım. Neydi senin ismin?
Ayaz.
Ha, aç bakayım Ayaz poşetini, balığına bakalım.
Topla peşini.
Evet, balığımız bu. İdeal ölçülerde böyle altı sekiz kilo arası var. Temiz bir dört kilo eti çıkar. Biraz kameramızda sorun vardı. Ancak şimdi yakalayabildim.
Al Ayaz.
Şimdi balık var. Küçük balık çok var yine. Dediğimiz, daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi. Şu anda yaklaşık olarak bir altı yedi oltamız var. Yaklaşık beş kişiyiz. İnşallah ilerleyen zamanlarda videoları izletiriz. Şuraya elini sok.
Tamam.
Bakın.
Nereden kayıt yapıyoruz?
Şu anda kayıttadır. Hay arkadaş, şuna bak. Hadi kaç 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 kaç, kurtar kendini, kurtar.
Şimdi abimiz bunu yakaladı.
Ha şimdi görüyor musun?
Ondan sonra küçük olması hasabıyla tekrar doğal ortamına bırakacağız.
Uğraştırıyorum bizi ya.
Evet. Gördüğünüz gibi abimiz balığı tekrar doğal ortamına bıraktı.
Hadi bakalım. İnşallah şeytan bacağını kıracağız.
Bilmiyorum vallahi bir şey geliyor ama.
Yo, küçük bir şey ya. Büyük diye yakaladık ama suyun içerisinde büyük görünüyor.
Ya da acaba hemen balıklar geldi. Hadi ya. Küçük güzel ya. Of of. Gitti.
Allah Allah.
Vallahi gitti.
Kancaya takmış ya öteki. Ha şey demiş, diğerindeymiş. Yok.
Yok yok yok.
Bayağı büyük ya.
İyi, fena değil.
Oo güzel.
İneyim yoksa iner misin?
Yok yok aldım. Az şöyle bir getireyim abi.
Yani boyutlarda değil ama işte.
İdare eder.
İdare eder.
Aa, alama çekersin ki.
Kırdırmayasın kanca, in aşağı.
O bayağı gidiyor. İyi iyi. Fena değil. Fena değil. Sessiz sedasız geldik.
Bunu şimdi bağlayıp canlı tutacağız. Daha büyüğünü tutarsak bunu salacağız.
Tabii.
Yavaş yavaş vurmaya başladı.
Nasıl abi? İdeal mi?
E yani ideal değil aslında ama işte.
Değil.
Şimdi sifte yaptığın için onu
Siftah yaptığımız için tutalım.
bağlarız onu ipe. Öyle sallarız ipe.
Bağlarız ipe, sala, kıyının içinde oynatırız.
Sonra salarız gider. Bugün burası bayağı bir kalabalık. Adam çok ama balık çok ince balık var.
Yok. Yok. Aha.
Tam ben kamerayı elime aldığımda benim ziller ötüyor ama bıraktı. Karademliğimizde çayımızı demliyoruz. Her zaman balıkçılığın en güzel anı. İnşallah güzel bir av izletiriz sizlere. Şurada da bir grup geldi. Burada yer olmadığı için oraya gittiler. Evet, bir ufaklık daha geliyor. Ağustos ayı gelince
Aha gitti.
ha kaçtı.
<laughs>
<laughs> Ya ağzına al, senin kanca biraz büyük ya. Tam ağzına girmedi demek.
Alamamış yine. Neyse.
Ufak ufak. Ufak ufak gördüm.
Şebek şebek.
Çık çık dur.
Var mı altmış kilo?
Yok yok.
<laughs> Ya makara yapıyorum ya.
yüz elli kilo abi. Küçüktür daha ama olsun, idare eder herhalde.
Somon mudur ne?
Loko oğlum.
Yok ya, küçük balıktır. Şebek avlamaya devam.
Bir daha yapalım.
Abi kedi yiyorlar da.
Gel amca gel.
Aslında kediyi bağlayıp atacaksın bunu. Abi ne ben alayım.
Dur dur girdi işine.
Girdi kayanın dibine. Aa, kaçtı.
Oğlum sen ne yaptın?
Var mı balık? Şşt, balık var mı?
Daha yok.
Niye yok? Suda var ama sen yakalayamadın mı? Kimle geldin balığı?
İbrahim dayımla.
Dayınla mı geldin? Hiç yakaladın mı?
Yo.
Daha önce yakaladın mı?
Daha önce e, Bursa'dayken yakaladım.
Bursa'da.
Ha.
Yayın balığı mı yoksa başka balık mı?
Loko.
Loko. Oo, Loko da biliyor ha. Loko buradaki isim. Yayın balığına verilen ad. İyi. Rast gelsin o zaman.
Tamam.
Onun adı ne?
Eymen.
Eymen. O niye hiç konuşmuyor? Bak YouTube'a atacağım bak konuş.
Ben de daha önceden e, yayın tutmuştum Bursa'dayken babamla birlikte.
Ne kadar kilo geldi?
E, neydi ya?
<laughs> Şimdi balıkçı biliyorsun yalan söyler. Sen de salla gitsin de ki yirmi kilo.
yirmi kilo.
Tamam aferin.
Değil. Ben vurmadım.
Ufak bir şebek. Bunu salacağız.
Aa, tam benimkinin üstüne düştü. Geçmiş olsun. Ha, yok. Görürsün çekerken şimdi. Sen çekme bari, ben çekeyim önce.
Bak kuyruktan balık yakalanmış. Aç, sök bakayım onu.
Ya bırak da açayım. Salacağım ben bunu.
Çık oğlum dur.
Fazla zedelemeden çıkarabilirsen onu.
Güzel sigara tut.
Lan çocuk sevindi büyük balık diye meğersem kuyruktan yakalanmış.
Ama ağır geldi, ben ne bileyim.
Kuyruktan duruyor.
He.
Öyle de geçmiş ki.
La ilahe illallah. Ne saçma bir şey ya.
Bu ne kaygan bir şey.
Ne kayganmış ya.
Ya sabunlu sabun.
Ya.
Hadi hadi.
Heh, çıktı.
Heh, gitme hadi.
Bırakacağım bunu. Ama oradan bırakacağım.
Gel gel oraya değil gel gel. Gel öyle orada salalım gel.
Yeniden bırakalım sağ. Oltaya basma da. Oğlum sen git de boyun yapsın o.
Sen git de baban gelsin ona. Evet kuyruktan yakaladığımız balığımızı salalım. Sal gitsin. <laughs> Gitti.
Oha, o ne hızlı gitti.
<laughs>
Yok.
Şimdi ver bana öyle. Getir poşet.
Bizim
Benim şeyim açıldı ya bak.
Ya baban ne yem dolduruyor onu demeyiz.